2019 yılında seçildikten sonra ilçeleri dolaşmaya başladık. Oralardaki değerli muhtarlarımızın taleplerini aldık. Öncelikle şu sözü vermiştik hepsine. Açıktan akan kanalizasyon kalmasın. Bütün hanelerin evinden su akacak şekilde önceliğimiz bunlar dedik ve çalışmalarımızı yaparken de o öncelikten gittik. Avcı bölgesindeki e, evler terk edilmiş gibiydi. İnşallah orayı da tekrar ayağa kaldırıyoruz. Saraycılık yolu bitecek. Sosyal yardım alan sayısı 208 bine çıktı. Her ay düzenli olarak onlara desteklerimiz devam ediyor. Bir yüzme havuzu vardı. Onun da projesi bitti. Şimdi ihaleye gidiyor.
Şeffaf yönetim anlayışınızı takdir ediyorum.
Dertlerimizde her zaman için 24 saat yani emrimizde diyelim artık.
Muhtarım otur.
Ben muhtar değilim başkanım.
Değilsen de otur. Otur otur. Özür dilerim.
Başkanım siz ayakta kadar bizim
Ben, ben ayakta...
Siz de yoruldunuz başkanım.
oturmamız olmuyor yani.
Şimdi şöyle, mahkemeye çıktığın zaman hesap verirken ayakta ifade verilir. Onun için ben ayakta ifade veriyorum size.
Sağ olun.